Merhaba arkadaşlar. Bugün 22 Eylül 2022 bir salep videosuyla daha sizlerle beraberiz. Mayıs ayında dikmiş olduğum saleplerin dikimini gerçekleştirdim. Mayıs'tan hemen sonra dikimini yapacaktım ama toprağımızda eksikliklerimiz olduğu için o eksiklikleri tamamladıktan sonra dikimi gerçekleştirdim. Bu eksikliklerimiz nelerdi? Bu şekilde su kanalı oluşturmamıştım. Beştebe veya handal yapmamıştım. Ondan dolayı bu yıl su kanalımızı yaptım. Toprağımıza orman toprağı ve yine keçi gübresi eklemesi yaparaktan toprağı biraz daha işlevsel hale getirdim. Yumuşaklığını arttırdık toprağın. Verim kalitesi yüksek olsun diye keçi gübresi de ekleme yaptık tekrardan. Beştebelerimizin genişliği 1.30 ve 1.40 arasında olarak ayarladım. Bu şekilde yapmamın sebebi geçen kış güzel yağmur oldu. Ondan önceki kışlarda havalar biraz kurak gittiği için, çok yağış olmadığı için toprağımızda herhangi bir kasma, sıkma meydana gelmedi. Ama bu kış biraz yağmurlar fazla olunca bahçenin içerisinde su birikintisi olduğu için toprakta sıkma ve kasma meydana geldi. Gördüğünüz gibi su gideri hiçbir şekilde yokturdu. Su bahçenin içerisinde toplanıyordu fazla yağdığı için yağış. Ondan dolayı yumrularımızda istediğimiz büyüklüğe ulaşamadık. Birli ikili yumru aldık. 1'e 1, 1'e 2, 1'e 3 yumru aldım. Ama yumruları istediğim büyüklükte alamadım. Ondan dolayı da bu şekilde su kanalı oluşturdum. Su kanallarının derinliği 50 santim arkadaşlar. Bu derinlik yetecek diye düşünüyorum. Şimdi bahçedeki bu kanallardan gelecek su şu şekilde bahçenin dışına gidecek. Bir diğer ucu da buradan bu şekilde dışarı gitmesini sağlayacağız. İnşallah emeğimiz boşa gitmez.
Gitmeyeceğine de inanıyorum. Üstteki bastabalarımıza, yani beştebelerimize ana yumrularımızı diktik. Arkadaşlar buraya kesinlikle bu alana hemen hemen 80 metrekarelik alana ana yumru diktim. Şurada 12-13 metrekarelik bir alana da ikinci ve üçüncü yumruları dikimini yaptım. Buraya ikinci ve üçüncü ana yumruyu dikmeyecektim. Ana yumrum yetmediği için 80 metrekarelik bir alanı ekti ana yumrularım. O sebepten dolayı buraya da boş kalmasın diye ve yeni bir tecrübe edinmek amacıyla ne kadar zamanda ana yumru oluyor ona bakmak için burayı ikinci ve üçüncü yumrulardan dikimini yaptım. Toprağa dediğim gibi bir römorka yakın orman toprağı ve tekrardan 50-60 torbaya yakın da keçi ve koyun gübresi eklemesi yapıldı tekrardan. Bu şekilde bir yol izledik bu yıl bakalım. İnşallah verimli oluruz. İleriki dönemlerde fidelerimiz çıktığı zaman, yumrularımız filizlendiği zaman yine tekrardan videolarımızı çekip sizlerle paylaşacağız. Gelişimlerini sizlerle paylaşacağız. Bu su kanalları olmazsa olmazıymış. Düz alanlarda, su birikintisi olan alanlarda bunu anlamış olduk. Daha önceden yağmur az yağdığı için, havalar biraz kurak gittiği için handala gerek duymadık. Yumuşak kaldı toprağımız ama yağışlar biraz fazla olunca, su birikintisi olunca toprakta çökme oluyor ve kasma oluyor. Bu kasmadan dolayı da fidele yumruları toprak sıkıyor. Sıktığı için de yeterli büyüklüğe ulaşamıyor. Onun önüne geçmek için işte bu yıl bu şekilde bir yol izledik. İnşallah bereketli bir yol olur. Bir daha görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı günler.